Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. altıncı sınıf Türkçe dersinde Fatih Hoca ile tekrar birlikteyiz. Yazım kurallarına başlamıştık. Büyük harfin yazılışını görmüştük ve sırada ne var Fatih Hocam?
Büyük harflerin yazımından bahsettik hocam. Sırada yazım kuralları konusunun ikinci ve önemli videolarından birisi, yani sayıların yazımından bahsedeceğiz.
Önemli olduğunu söylüyorsunuz. O zaman öğrencilerimiz hemen lütfen dikkatli dinlesinler.
Kesinlikle başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, sayıların yazımı konusuna başlayalım. Sayıların yazımının birinci özelliği tabii ki sayılar metin içerisindeyken her zaman, yani genel cümleler içerisinde yazıyla yazılır. Mesela iki haftada bir il dışına çıkıyoruz dediğimizde iki ve bir matematiksel ifadeler olmadığı için, normal gündelik hayatta kullandığımız ifadeler olduğu için buradaki sayı ifadeleri yazıyla yazılıyor. Ya da bir yılda dört mevsim vardır gibi genel bir cümle kullandığımda metin içerisindeki bu sayılar yazıyla yazılıyor. Devam edelim. Saat, para tutarı, ölçü veya istatistiki bilgiler, istatistiksel veriler cümle içerisinde rakam ile gösteriliyor arkadaşlar. Mesela öğretmenler yarın sabah on beş otuzda okulda olacaklar dediğimizde on beş ve otuzu tabii ki rakamla yazıyoruz. Ya da manavdan iki kilogram domates, bir kilogram patates aldım dediğimizde bunlar sayısal değerler olduğu için, yani ölçü ve istatistik bildiren sayısal değerler olduğu için bunları arkadaşlar rakamla gösteriyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Bir notumuz var. Saat ve dakikayı yazıyla da yazabiliriz. Sorun yok. Yani bir yazım kuralı olmaz bu. Mesela toplantı saat onu çeyrek geçe başlayacakmış diyebilirim. Ya da Atatürk saat dokuzu beş geçe vefat etti dediğimde dokuzu ve beşi yazıyla da bildirebilirim. Buyurun hocam.
Ama, ama rakamla yazıldığı zaman sanki daha çok gözü çarpıyor gibi değil mi? Bir önceki sayfaya gelir misiniz?
Evet evet. Mesela şu hocam.
Şöyle direkt on beş otuz akılda kalıyor.
Evet, yani görsel olarak da hafızaya daha iyi yerleşiyor.
Evet. Daha iyi yazılıyor.
Genelde o yüzden rakam kullanmak. Ben hep rakam kullanırım yani yazılarımda.
Ben de rakam kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü akılda daha kalıcı olduğunu düşünüyorum.
Evet, daha kalıcı, görsel olarak da hafızaya daha iyi yerleşiyor. Rakam kullanmak bence de daha tercih edilir.
Onu çeyrek geçe kaçtı? on on beşti. on on beş gibi yazarsanız sanki daha mı?
Bir de şu cümleye zaten böyle genel olarak uzaktan baktığımızda bir sayısal değer olmuyor. Yani hani hızlı bir okuma yaptığımızda gözümüze çarpmayabilir.
Göze çarpan bir şey yok. Evet.
Kaçırabiliriz. O yüzden bence e, rakamla yazılması daha güzel olur. Tabii bu yazım da yanlış değildir arkadaşlar.
Değil, değil.
Yani böyle bir şeyle karşılaşırsanız burada herhangi bir yanlış yok. Doğru bir yazımdır. Böyle de yazılabilir. Devam edelim arkadaşlar. Sayı grupları birbirinden ayrı yazılır. Mesela annem yarın kırk beş yaşına giriyor dediğimizde kırk ve beş kelimelerini yazıyla yazdığı için ayrı yazıyoruz. Ya da bir haftada toplam bin yüz elli beş soru çözmüşüm dediğimizde bu sayısal ifadeler yazıyla yazıldığı için aralarında mutlaka boşluk bırakıyoruz. Ayrı yazıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Tabii bunun önemli bir şeyi var, istisnası var. Çek ve senetlerde herhangi bir sahtecilik olmasın diye sayı grupları bitişik yazılıyor arkadaşlar. bin iki yüz elli dört lira ki hatta şöyle bir de işaret vardır değil mi?
Hashtag.
Başında sonunda hashtag işareti vardır.
Kapalı.
Yani herhangi bir Değiştirme, tahrifat, böyle bir sahtecilik işi olmasın diye. Ya da bir milyon iki yüz kırk bin dört yüz elli beş lira ödenmiştir falan dediğinde çek ve senetlerde böyle bitişik yazılır arkadaşlar. Devam edelim. Büyük sayılardaki bin, milyon, milyar ya da trilyon gibi büyük meblağları ifade eden e, sayısal değerler yazıyla yazılabilir kolaylık olsun diye. altı milyar sekiz yüz milyon dediğinde hani böyle aman bunlarla böyle bir sürü sıfırla uğraşma diyor. Milyar ve milyonu e, yazıyla yazabiliyoruz. Ya da iki bin sekiz yüz lira. Gerçi bu kolay ya, değil mi? Bunu böyle de yazabilirdik yani.
Bu basit de o milyarlar milyonlar işin içine girince biraz kafa karışabilir.
Evet, milyar ve milyonlar karıştırabiliyor. Böyle yazıyla yazabilirsin. Hiç sıfırlarla uğraşma diyor. Böyle bir kullanım arkadaşlar doğrudur. Bu şekilde de görebilirsiniz. Herhangi bir yanlışlık yok bunda. Devam edelim. Kesirler arkadaşlar virgül ile belirtiliyor. Buna dikkat edin. Yani dört tam onda yedi dediğimizde ya da beş virgül sekiz dediğimizde on dört tam yüzde yirmi iki dediğimizde bunları noktayla değil arkadaşlar. Çünkü nokta işareti çarpma anlamına gelir matematikte.
Evet.
Burada kesirleri belirtmek için evet sayıyla gösteriyor ama arada mutlaka arkadaşlar virgül kullanılıyor. Devam edelim. Üleştirme yani paylaştırma sayıları R, R, şar, şer eki geliyor ya.
Paylaştırma.
Onlar her zaman ama her zaman yazıyla yazılır. Mesela çocuklar lütfen üçerli sıra olun dediğinde böyle yazamıyoruz arkadaşlar. Yazıyla yazmamız gerekiyor. Ya da matematik dersinde hepimize altışar soru düştü dediğinde bunu böyle yazamıyoruz. Yazıyla yazması gerekiyor arkadaşlar. Devam edelim. Sıra sayıları ya rakamdan sonra gelen kesme işareti ve ek ile ya da sadece nokta ile gösterilir. Hocam ne diyorsunuz ya? Çok karışık. Hiç karışık değil arkadaşlar. Mesela kompozisyon yarışmasında ikinci oldum. Virgülle ayırmış ve eki getirmiş, doğrudur. Kompozisyon yarışmasında ikinci oldum, böyle noktayla da bildirebilir. Bu da doğrudur. Ama ikisini bir arada kullanması yanlış. Mesela kompozisyon yarışmasında iki hem nokta kullanmış hem ek. Bu ne olur? İkincinci oldum olur.
Evet.
Dolayısıyla saçma sapan bir şey olur. Bu yanlış. Buradaki yanlış da şudur arkadaşlar.
Sayıda zaten iki yazıyor.
Sayıda zaten i var.
Bir de inci getirince ikinci oluyor.
İkinci dediğimde e şimdi sayıyı kaldır geriye nci kalıyor. E burada i var. İki inci oluyor bu.
Evet.
O yüzden bu da arkadaşlar yanlış bir kullanımdır. Üstteki iki kullanımımız doğru ama alttaki iki kullanımımız yanlış. Bu zaman zaman yazım ve noktalama işaretleri konusuyla ilgili sorularda karşımıza çıkabiliyor.
Çıkar.
Dikkatli okuyun arkadaşlar. Aradan kaçırmayın bunları. Devam edelim arkadaşlar. Oyun adları tabii ki e, sayıyla yazılan, sayıyla ifade edilen oyun adları arkadaşlar mutlaka ama mutlaka bitişik yazılıyor. Mesela altmış altı diye bir oyun var ya da elli bir, yüz bir diye ayrı ayrı böyle kağıtlarla ya da taşlarla oynanan oyunlar var. Bunlar oyun ismi olduğu için arkadaşlar sayılar mutlaka bitişik yazılıyor diyoruz ve sayıların yazımıyla ilgili videomuzu burada tamamlıyoruz.
Ve arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Sizlere hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Bay bay.